Hiç bırakmayı düşündün mü peki?
<laughs> Düşündüm ama
Başka bir merak edilen bir şey var mı?
sorun ya, geçti heyecan. <laughs> Anlatırım şu an her şeyi.
Benim hala bir tık var galiba.
<laughs>
Ya normalde sorularımız bitti.
Hı hı.
Aynen.
Biraz zaten aynen biraz hızlı olduğu için uzatmaya çalışıyorum.
Üniversite hay- hayatı hakkında çok soru sordum.
Saçlarım döküldü. <laughs> Okurken yani ne bileyim.
Melih, Gökhan, UniStart'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Bugün arkadaşlarımız kırmadı bize, buraya kadar geldiler. Biz de arkadaşlarımıza bazı sorular yönelteceğiz. Kendileri makine mühendisliği okuyor bu arada, onu da belirtelim. Birinci sorumuz gelsin o zaman. Hazır mısınız?
Hazırız.
Sizce makine mühendisliği neden bu kadar tercih ediliyor?
Yani ben bu konuda şöyle düşünüyorum. Biz okurken iyi olan bir makine mühendisi vardı ve tıp vardı. Bunun dışında seçilen bölümlerde başarısız olarak görünüyordu yani insanlara. Bu yüzden en çok ona yönlendirildik hep. Bu yüzden tercih edildiğini düşünüyorum çok.
Bence çoğu mühendislik makineden koptuğu için, daha genel bir mühendislik dalı olduğu için tercih ediliyor yani. Çünkü çoğu mühendislik uçak, uzay, imalat hepsi makineden kopmuş bölümler. O yüzden bence yani.
Makine temeli yani bu.
Aynen.
Ondan. Bir üniversitenin bu bölüm öğrencisine sağlayabileceği en iyi imkan nedir?
Yani okulun güçlü laboratuvarları olması lazım bunun için. Yeni, yenilenen sürekli devlet okullarında bu biraz eksik ama yani az bütçe ayrılıyor galiba onun için. Ama yeni laboratuvarlar kurulup desteklenmesi gerekiyor bence.
Bence de öyle. Laboratuvar imkanları en şey e, temel şart makine mühendisliği için. Makine imkan e, makine için laboratuvar imkanları ne kadar genişse o kadar iyi oluyor. Yurt dışı imkanları eğer yurt dışı yüksek lisans, doktora falan düşünüyorsa yurt dışı bağlantıları o yüzden eğer okulun adının olması ya da anlaşmaları olması bir avantaj oluyor. Ee, yine aynı şekilde okulun anlaşmalı olduğu stajyerleri de e, okurken ya da okuldan sonraki hayatında yapacağı stajlarda ya da çalışma şeylerinde avantaj sağlıyor bence de.
Diğer soruma geçiyorum. Bir makine mühendisi, bir makine mühendisi mutlaka... Bu ne biçim yazmış Eyüp ya? O ne oğlum? Baştan alıyorum. Bir makine mühendisinde mutlaka bulunması gereken üç özellik nedir?
Sabırlı olması lazım, pratik zekalı olması lazım ve çalışkan olması lazım bence.
Analitik zeka ve türetebilme yeteneği bence. Daha genel düşünebiliyor olma.
Sabırlılık peki nerede?
Yani bir makine yap hemen sonuç elde edemiyorsun bazen. Uzun süre denemen gerekiyor, uğraşman gerekiyor. Sonuç elde edemediğinde pes etmemen gerekiyor.
Hocaları genelde daha şey oluyor bir de makinenin harsh oluyor yani öğrencilerine karşı o yüzden bir tık bir tık sabırlı olmak gerekebiliyor çoğu durumda.
<laughs> Gerginler biraz.
O var.
Bu gerginlik şeyden mi? Hani Hocalar da çok fazla emek harcadığı için, çok uğraştığı için zamanında.
Ya onun da katkısı var. Bir de makine zaten zor bölüm. Herkes bilerek gidiyor. Hocalar da e, o zaman makine okuyorsunuz deyip bir tık da zorluyorlar yani. Çoğu zaman zaten yapabildiğinin karşılığını ala- alamadığın durumlar oluyor. O yüzden sabırlı olman gerekiyor yani.
Yani şöyle bir tabir var. Siz makinecisiniz, yapmanız gerekiyor.
Evet.
Onun için zorlanıyor.
Yapmalısınız.
Aynen.
Yapabiliyor olmanız gerekiyor. Yapabileceğiniz varsayılıyor.
Habitatınız neden sadece erkeklerden oluşuyor?
Yani şöyle bizim sınıfta doksan beş erkek beş kız var. Ee, Bir fikrim yok yani.
<laughs> Biraz fazlaymış.
Kadınlar yönlendirilmiyor bu mesleğe daha çok. Hep erkeklerin yani zor ve ağır iş olarak bakılıyor galiba. Fabrikada çalışıp işçilerin başında olmak ne bileyim bir erkeğin daha kolay yapabileceği olarak bakılıyor ama kadınlar da yapabilir bence rahatça.
Ya bölüm köklü bir bölüm olduğu için eskiden kadınların okuryazar oranı daha düşüktü. Erkekler giriyordu böyle bölümlere. Sonra bence daha topluma yerleşti yani bu bilinç. Daha kadınlar işte işletme, ekonomi, ne bileyim endüstri gibi mühendislik dallarına yönlendirilirken erkeklerin gittiği bir dal olarak kaldı bence makine bir tık. Yani azalıyor, gitgide artıyor bence yüzdesi geçen geçmiş yıllara göre. Ama hala öyle yani ne yazık ki.
Sen İTÜ'de okuyordun değil mi?
Evet.
Peki sizin e, erkek kız oranı nasıl okulda?
Yani yüzde seksen altı galiba erkek.
Ha, yine yüksek size nazaran.
YÖK'ün verilerine göre benim girdiğim senede.
Bir de şunu düşünüyorum ben az kadın olduğu için yani mühendislik, makine mühendisliğinde az kadın olduğu için fabrikalarda bence kolay işe girebiliyorlar. Eğer gerçekten emek veriyorlarsa kadın olarak iş bulabiliyorlar bence. Daha şanslılar bizden.
Evet, rekabet faktörünü bir tık ortadan kaldırıyor.
Yani ben öyle düşünüyorum.
Başarılı bir kadın makine mühendisi daha kolay iş bulabiliyor. İstihdam sağlanabiliyor.
Evet.
Makine yazmayı düşünen adaylara ne tavsiye edersiniz?
Olabilir. Yani zorluğunun farkında olarak bir girmeleri gerekiyor. Çünkü zor yani çoğu mühendislik dalına göre daha zor bir mühendislik bence. İçerik bak- bakımından, yine hocaların gerek zorlaması bakımından.
Ben en zor olduğunu düşünüyorum direkt yani.
Yani en zor da olabilir. O biraz göreceli belki de yani bayağı zor yani hani diğer mühendislik dallarına göre işletmeye falan kıyasla bayağı zor. Zorluğunun farkında olarak girmeleri gerekiyor. Yani yurt dışı yüksek lisans düşünüyorsa dil becerilerinin iyi olması gerekiyor. Bunu bence bilerek girmeleri gerekiyor.
Hangi diller?
Yani Almanca şu an için en azından öyle. Yani yakın zaman
İngilizce zaten artık yani net bilinmesi gereken bir dil oldu bence çağımızda. Almanca, İspanyolca da gayet iyi makine mühendisliği için.
aynen metalürji için falan.
Anladım. Bu uzak doğu dilleri işe yarar mı peki?
Yani yavaş yavaş
<laughs> Sen de bir şey söylüyor musun?
Yarar yarar. Japon.
aynen Japonca <laughs> Japonca ve Rusça da iş geliyor aynen.
Japon'dan şaşmayacaksın. Para Japon.
Tamam. Ee, diğer soruya geçiyorum o zaman. Zaten bunu söylediniz ama ben yine sorayım.
Gibi.
Yani söylemediniz de söylediğiniz gibi bir şey oldu. Sizce neden makine yazılmamalı?
Saçlarım döküldü. <laughs> Okurken yani ne bileyim. Zor bence bayağı. Onun dışında bilmiyorum.
Ya bu zorluğu katan ne?
<laughs>
Hangi ders zor mesela? Ne zor? Hangi sınıf zor?
Yani şöyle mesela teknik resim ben de görüyorum. Endüstri mühendisi de görüyor. Başka bir mühendis de görüyor ama Yani bana öğretilen teknik resim daha ağır bence. Yani arkadaşlarım arasında da konuşunca onlar da bunu kabul ediyor.
Ve
Daha zor yani bence diğerlerinden.
ve mesela teknik resim bazında hocaların senden beklentisi daha fazla oluyor. Daha minimum hata yapman bekleniyor. Silgi izi bile kabul edilmiyor. Kağıtta karalama olmaması isteniyor. Daha yani kusursuz bir teknik resim çıkarman bekleniyor diğer mühendis dallarına göre. İç ders içeriklerinin çok detaylı olması bence. Diğer bölümler mukavemet, akışkanlar, termo gibi dersleri bir derste veriyorken işte makinede mukavemet bir, iki, üç ya da ileri mukavemet gibi ayrılıyor. Bu sefer dersin içeriği çok e, artıyor ve detaylandırılıyor. O yüzden okumayı zorlaştırıyor bir tık bence. Çok fazla bilgiye hakim olman gerekiyor.
Derslerden ziyade bir şey sorabilir miyim? Derslerden ziyade hocalardan kaynaklı bir zorluk olabilir mi sizce?
Evet oluyor. Çoğu zaman daha zorluyorlar diğer bölüm hocalarına göre. Ya da aynı hocanın iki farklı bölüme, bir makineye ya da bir malzeme bölümüne açtığı derslerde malzemede işte harf dağılımı daha yüksekken makine daha düşük oluyor. Bir tık daha zorluyorlar çünkü makinecilerden.
Yani hocalar bu kadar zorlamasa aslında çok da zor bir bölüm olmaz diyorsunuz.
Evet. Bir tık daha yapılabilir olur en azından.
<laughs> Daha yapılabilir olur gerçekten, evet.
Başarılabilir olur.
Teknik resim haricinde sen söyledin bazı dersleri.
Hı hı.
Senin var mı böyle çok zorlandığın bir ders?
Var. Ben akışkanlardan üç kere kaldım akışkanlar mekaniği dersinden. Yaz okulunda şimdi dördüncüye yine aldım. Bilmiyorum, bu sefer geçerim inşallah.
İnşallah kalmazsınız. Tamam. Melih dedi ki benim saçlarım döküldü. Senin niye saçların dökülmedi?
Ben daha ikinci sınıfı yeni bitirdim. <laughs> Ve evet, ikinci sınıftan da hiç ders almadan ikinci sınıfı bitirdim.
Online mühendis.
Hiç alan dersi görmedim. Bir tık onun etkisi bence. Bilmiyorum yani başka bir sebebi var mı?
Dökülür diyorsun ama sen.
Muhtemelen.
Var mı ailende peki böyle?
Evet bir tık var. Bir tık mailde değilim.
Var.
Mailliyim şimdi düşününce.
İnşallah dökülmez diyelim. Şimdi durduk yere de saçlarını dökmeyelim yani.
İnşallah.
Tamam, diğer soruya geçiyorum.
Okumak nasip olursa.
Bölümün yurt dışı imkanları nasıl?
Yani bu biraz okuduğun üniversiteyle de alakalı yurt dışı imkanları bence ama e, eğer güzel bir dili öğrenirsen ve burada Türkiye'de biraz eğitim gördükten sonra yurt dışına çıkmak makine mühendisi için kolay bence. Çünkü arıyorlar yurt dışında. E, Türkiye'den çok giden oluyor.
Mesela hangi ülke?
Almanya, Avrupa ülkeleri genelde arıyor ya. Çünkü onlarda genç nüfus biraz az olduğu için net alıyorlar yani.
Aynen.
Eğer çalışkansan güzel yerlerde, dünya çapında bilindik firmalarda Türkiye'de çalışırsan net yurt dışına kolay bir şekilde gidebiliyorsun.
Ee, peki senin gitmek istediğin bir ülke var mı? Böyle bir hayalin, yurt dışı.
Var. Ben Almanya'ya gitmek isterdim büyük ihtimalle.
Neresi?
Yani bir burada biraz çalıştıktan sonra yani bir beş altı senede yurt dışında net çalışmak isterdim. Hem dünya görüşü adına hem ne bileyim öğrenebileceğim farklı bir sürü şey var. Sadece makine mühendisliği anlamında da değil. Yani dışarıda farklı bir dünya da var. Gidip orada görüp gezmek istediğim şeyler de var. Bu yüzden istiyorum yurt dışında çalışmak.
Peki sen istiyor musun?
Ben de istiyorum. Yani akademik ya da ne bileyim iş hayatı dışında Almanya pek ne yazık ki bana sıcak gelmiyor yani. <laughs> Almancadan ve Almanlardan dolayı galiba bir tık.
Neden?
Ee, İspanya olabilir. İspanya'ya gitmek isterim. Akdeniz iklimi insanı güzel.
Onun dışında yani
Yani bu Akdeniz ikliminden dolayı mı yoksa orada da makineleşme fazla hani sanayiden?
evet. Evet, gitgide artıyor. Hem metalurji hem de ma- e, makine için orada da gitgide artıyor artık. Sektör orada da büyüyor. Onun etkisi var bir tık. Bir de bir tık insanın daha yakın olduğu için Türk insanına galiba yani. Çok fazla zorluk çekeceğimi düşünmediğimden dolayı. Dil de daha kolay.
Yani aynı anda ikisini de götürebileceğini düşünüyorum.
Yani dil de daha kolay yani Almanca'ya kıyaslarsak.
Doğru, İngilizce ile İspanyolca yine benzer.
Aynen.
Tamam. Ee, diğer bir sorum. Makine mühendisliğini diğer mühendisliklerden ayıran en önemli özellik nedir?
Daha genel ve temel mühendislik becerilerine sahip olmak. Çünkü diğer çıkan mühendislik dalları özelleşmiş bir tık. Uçaktır, uzaydır, ne bileyim işte malzemedir. Onların hepsi makineden kopmuş ama daha bir alana özelleşmiş bölümler. O yüzden daha spesifik olarak bir şeye odaklanmış oluyorlar. Ama makineden mezun olan biri zaten çoğunun yaptığı işi yapabiliyor. Parça parça da olsa. Daha genel bir mühendislik dalı.
Yani bu avantaj mı dezavantaj mı sence?
Bence avantaj.
Yani çünkü endüstri mühendisliğinde de böyle bir şey var. Bu sefer onlara da diyorlar ki her şeyi parça parça biliyorsunuz.
Hı hı.
Aynen. Bir tık öyle oluyor.
Şöyle söyleyeyim, genel olarak bir bilgi birikime makineler hakkında sahip olmak istiyorsan, yani özel olarak değil de mesela ne bileyim bir bilgisayar mühendisi daha çok bilgisayar hakkında, yazılım hakkında şey biliyorken biz daha çok en küçük işte makinaların içindeki parçalar hakkında fikre sahip olduğumuz için daha genel bir eğitim almış oluyoruz. Yani bu avantaj da dezavantaj da olabiliyor. Bu sırf senin ne yapmak istediğinle alakalı. Ama iş için bence makine mühendisliği okumak daha genel geçer oluyor diğerlerine göre.
Makine okuduktan sonra istediğin bir şeye doğru yönelebiliyorsun. Otomotiv olur, elektrik olur. Herhangi bir sanayiye doğru yönelebilirsin yani. Daha genel bir mühendislik dalı olduğu için daha genele hitap ediyor. İstediğin dala yönelebilirsin.
Akademisyen olmayı düşünüyor musunuz?
Ben düşünüyorum evet.
Asla.
Neden düşünüyorsun mesela? Avantajları ve dezavantajları.
Yani saha çalışması özel sektör pek benlik olmadığı için ve akademisyenlik genel olarak çok küçüklükten beri hayalim olduğu için. Yani öğretmenlikle başladı sonra akademisyenliğe döndü yani. Bir tık öyle.
Ee, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde mi kalmayı düşünüyorsun yoksa başka bir okulda olur mu?
Yani Türkiye'de kalırsam İTÜ'de kalmak isterim ama yani tabii birinci önceliğim yurt dışına çıkmak her zaman olduğu gibi.
Sen şimdi diyelim akademisyen oldun. Size yapılan gibi öğrencilere de hor davranacak mısın yani?
Yani ya yapmam herhalde yani hani kendim çektiğim için çilesini.
Zorlayacak mısın diyelim. Hor davranma demeyelim tabii de. Yaptı.
<laughs> Ben yapardım ya.
<laughs> Ama
Ne boşuna mı geldiler?
Şimdi o konuma gelince ne- neler olacağını da bilmiyorum yani o konuma gelince belki de gerçekten zorlanması gerekiyordur bilmiyorum şimdi formasyon nasıl verilir, öğretmenlik, akademisyen, akademisyenlik nasıl yapılır ama o konuma gelince yani gelişecek şeyler bunlar şu an yapmam gibi geliyor o çileyi ben de çektiğim için kendim birinci elden ama bilmiyorum ya hayat ne gösterir.
Ben saçlarım dökülüyor. Mesela Melih çünkü dedi ben yaparım dedi.
Onlar da çeksin abi.
Melih'in
Niye çekmiyorlar yani?
bir beş kişinin daha saçı dökülsün yani.
Ben çektim onlar da çeksin.
<laughs> Dökülsün. Sıkıntı yok.
Ne olacak? Tamam, sorularımız bu kadar. Başka ek bir şey?
Makine olmasaydı ne okumak isterdiniz?
Yani ben bu konuda Büyük ihtimal gastronomi okumak isterdim ki
Bu kadar alakalı.
Ne alaka abi?
bundan da şikayetçiyim aslında. Yani ülkede sürekli aynı bölümlere yönlendirilme yapıyor ve yani şu an yeni yeni değişiyor ama önceden hep aynı şeylere yönlendiriliyorduk. Yani bir gastronomi okumak veya sanat tarihi okumak bunlar hep başarısızlık olarak görüldü. O yüzden ben isterdim öyle bir şeyler daha okuyayım yani.
Tercih yapan birisi buna nasıl dikkat edebilir?
Ben sorayım daha böyle ses gitsin.
Tamam.
Ee, tercih yapan biri buna nasıl dikkat edebilir?
Ne istediğini bilmesi lazım yani insanın. Eğer istemeden seçmemesi gerekiyor böyle bir bölüm. Çünkü ağır bir eğitim var. İstemeden bunu seçersen gerçekten bunalıma da girersin. Okumak da istemezsin. İki seneni kaybedip bir sürü bırakan arkadaşım da var. Yani o yüzden iyi düşünmek gerekiyor seçerken.
Hiç bırakmayı düşündün mü peki?
<laughs> Düşündüm ama sonra genel düşündüğümde Burs, hayatımda Bursa'da yaşamak istediğimi düşündüm. Sonra mühendislik ve otomotiv üzerine çalışmak da hoşuma gidiyordu. Bu yüzden
Gastronomide aç kalacak.
aynen. <laughs> Bu yüzden devam ettim yani.
İmkan olsun.
Neden?
Doğru rehberlik hizmeti almak tek şey bence.
Yani
Ben araştırmanın çok çok iyi araştırma yapılması gerektiğini düşünüyorum. Hepsine bakması lazım bence.
Yani.
ya şöyle bir şey yok artık ya bence dünyada.
Bölümlere tek tek baksın.
Aşçı olan aç kalmayacak yani artık. Eğer gerçekten bir şeyi sevip onun peşinde koşturacaksanız ne olduğu önemli değil, seçin. Yani bir işi yapıp en iyisini yapmak önemli olan.
Sen ne düşünüyorsun?
Hmm, Bence de öyle ya. Doğru rehberlik hizmeti almak en başında en gerekli olan şey bence. Çoğumuz da almadık zaten. Okuldaki rehberlik hizmetleri falan çok zayıf olduğu için yani ders programı yol verip yolluyorlardı eve. Em, Benimki zaten biraz kumara oldu yani. Ben son anda tercih değiştirip yazdım. Ya bir tık yani ilk başta tıptı.
Ne peki yazmıştın da makineye döndün?
Sonra işte iki gün kala, ha, iki gün kala, <laughs> iki gün kala hepsini silip mühendislik yazdım yirmi tane yani.
Bayağı bir dönmüşsün yani.
Benim biraz şansa balaydı. Doğru tutturdum. Yani benim kumarım tuttu sadece. Benim gibi olmasınlar tabii de.
Memnunsun ama değil mi?
Evet ben memnunum, ben memnunum bölümden.
Anladım. Başka bir merak edilen bir şey var mı?
Sorun ya, geçti heyecanım. <laughs> Anlatırım şu an her şeyi.
Benim hala bir tık var galiba.
<laughs>
Ya normalde sorularımız bitti.
Hı hı.
Aynen.
Biraz hızlı oldu.
Yani zaten aynen biraz hızlı olduğu için uzatmaya çalıştım.
Üniversite hayatı hakkında çok soru sormadım.
Bir makine mühendisi için e, sosyal hayat nasıl ilerliyor? Neler yapıyorsunuz?
Yani çok klasik bir cevap olacak ama günlük ve rutin çalıştıktan sonra sen de diğer insanlar gibi her şeyi yapabilirsin yani.
Tam normal bile olabiliyorsun.
Öyle yok işte yapılamayacak da işte Zor ama yani yapılıyor ya, öyle şey değil.
Dersleri geçmek mi kolay yoksa fakülteden kız bulmak mı?
<laughs> Şöyle demiştim ben, doksan beş erkek beş kız var diye. O beşin de zaten sevgilisi var. Üst sınıflar genelde onları kapıyor okula ilk sene geldiklerinde, işte yenilerden. Yani fakülteden kız bulmak çok zor. Dersleri geçmek daha kolaydır bu arada. <laughs>
Dersleri geçmek nasıl daha kolay olabilir ya? Düşünüyorum şimdi de yani o kadar zor bir denklem ki. İki taraf da çok eşit basıyor birbirine. Ben zaten bir dönem online, bir dönem yüz yüze okuduğum için zaten kız görmeye pek şeyim olmadı yani. Bir de birinin sınıfı derslerde bir tık kolaydı açıkçası. Ama bilmiyorum ya. Derslere geçmek daha zor galiba. Hele bir de hocasına denk geldim mi?
Melih ve Gökhan, ayağınıza sağlık. Zahmet ettiniz.
Teşekkür ederim.
Buraya kadar geldiniz.
Takip edin ve videoyu beğenin. Yorum da atarsanız <laughs> güzel olur.
Okuyor olacağız hepsini akşam.
Kötü şeyler yazmayın. <laughs>
Lütfen. Lütfen kötü şeyler yazmayın.
Yani buluşup kavga etmeyelim durduk yere şimdi. Düzgün şeyler yazın altına.
Kedi profilli bir cevap verirse muhtemelen ben olurum yani. O yüzden kötü şeyler yazmayın mümkünse.
O zaman ee, kıyamet kopabilir. Tamam, bu kadar. Bitti.